Komutanım bana 10 gün izin yazmışsınız. Ben 20 gün çıkmak istiyordum.
Sen geçenki izninde 20 gün kullanmadın mı?
Evet.
Senin yıllık iznin bir ay değil mi?
Doğrudur.
Geçen 20 kullandın. Bu sefer 20 kullandın. Kaç yaptı?
Kaç yaptı?
40 yaptı.
Evet.
Senin iznin 30 gün değil mi oğlum?
Kaç gün?
Bana bakma, buraya bak. PMS'ye bak, burada yazıyor.
Sen bana kaç gün izin vereceksin komutanım?
10 gün vereceğim.
20 gün vermeyeceğim komutanım.
Ben sana niye 20 gün izin veriyorum abi?
Kaç vereceksin abi?
10 vereceğim abi.
Niye?
Sen geçen gün 20 gün izin kullanmadın mı? Bu sefer de 10 kullanacaksın. 30 edecek.
Sen bana kaç gün vereceksin komutanım?
Yok baba, biz seninle anlaşamayacağız. Yürü bölük komutanının yanına.
Yok yok, bir dakika. Kaç vereceksin komutanım?
10 vereceğim.
Tamam ver abi.
Tamam yazdık.